Bugün Pixel Car Racer'da mesela bazı kişilerin araba mesela bir yerde arabasını böyle ayarlıyor ve de arabası bozuluyor. Mesela şunu da göstereyim ben. Arabası bir yerde bozuluyor. Tamire geliyorsunuz. Bak şurada arabanız bozuluyor, böyle hep 20. Şeyde kalıyorsunuz. Bak bu ayarlara gelip bak bunlarla oynarsanız baya bir kötü olabiliyor. Baya hiç gitmiyor. Ben ilk seferimde bunların hepsini şey yapmıştım. Ve de hiç gidememiştim. İlk arabamı tabii sattım. Yani size bunu nasıl göstereceğim biliyor musun? Mesela ben bunların hepsini böyle yaptım. Sonra geldim. Ben oynarım dedim. Ben bunlarla çok güçlü olurum dedin. Oynarım dedin. Kazanırım dedim. Çünkü gücünü artırıyorum dedin. Yani oynayalım diyeceksin. Yapacaksın. Yapıyorum. Hoppa. Şimdi adam tokatlayacağım diyeceksin. Vites artmıyor. Bak böyle kalıyor arkadaşlar. Ya bunun gibi şeyler olabiliyor, o yüzden hayır mesela böyle yaptım nasıl düzelteceğim diyorsanız geleceksin garaja. Geleceksin, ayarını bozdun arabaya geleceksin. Tamirlerden yine aynı yere gel, şurada bir tekrar yeri var, ona basıyorsun. Stop diyorsun, yes diyorsun, yeniden oluyor ve de şurada bir tane tamir eksi var, böyle bazen küçük oynamalar yapabilirsin. Mesela ben bunu 2 arttırdığımda arabanın bazı gücü artıyor. Öyle yapabilirsiniz. Yani ona ayarını bozabilirsiniz ve de size kısa bir para kasma taktiği göstereceğim. Geliyorsunuz, bir araba seçiyorsunuz. Buradan güçlen ayarlar geliyorsunuz bak. Şunu yükselt, yükselt. Hepsini yükseltin. Güvenin bana. Yani para kaybetmenize gerek. Çok tehlikeli diyeceksiniz ama bana güvenin. Mesela 79, 80, 81 de olabilirdi orada. Geliyorsun oynamaya. Mesela Rice diyorsun. Bak burada benim bayağı bir param gidecek. Bak görüyorsunuz. Burada komisyonda bak mesela sizin aranız A, B, C, D şeyinde ise grubunda gücünde ise 10.000 veriyorsunuz, 50.000 kazanabiliyorsunuz birinci olsanız. Ama 40.000 verip de yani F, S, R, R1'lerde aranız gücün olursa 40.000 vererek 200.000 kazanıyorsunuz. Ama R2 ve X olursa 200 bin verip 1 milyon kazanabilirsiniz. Yani para kasma taktikleri böyle. Mesela benim arabam R2 oynuyorum. Ayarlarını bozdum ya. Çok kolay. Hemen size göstereceğim. Bir tane yapacağım. Bak, param gitti. Önce birinciye gidip kazanmam lazım. Yani yine aynı gibi böyle böyle yapın. Şunu biliyorsanız eğer bak şuradaki şene basıyorsunuz, böyle gaza basıyorsunuz, yapmayın onu. Sadece bekleyin. Basın nokta burada önemli bir şey. Egzoz önemli. Yani her şeyden küçüğünü alsam bile önemli. Mesela bak şöyle yapın. 4'e geldin, bırak gaza. Ama şu tekrar bas. 5'e geldin, bas çek. 6'ya geldin, bas çek. 7'ye böyle ikinci, hep ikinci viteste gitmeniz gerek. Sıra böyle kazandım. Siz için hızlandıracağım, finale çıkacağım. Arkadaşlar, gösterdiğim gibi yine gerçekten finaldeyim. Gerçekten yenebiliyorsunuz ama hep ikinci viteste gitmeniz gerek. Ve o arabanızda 4'e geldiğinde bas çek. Yani hemen göstereceğim. Böyle istediğiniz şey alabilirsiniz. Dükkanı mesela en kötü şeyleri alsanız bile olur. Mesela geliyorsunuz, bekliyorum. Bütün o bana gitsin. Ha. Şimdi ben basıyorum. Ha, ikinci vitese 4 bas çek. No da basıyorsunuz. Öyle daha hızlı bitiriyorsunuz. 5, 6 bırak çek. 7 bırak çek. 8 bırak çek. 9 bırak çek. Oldu. Yani o zaten arkada kalıyor arkadaşlar. Mesela bak 200.000 gitti. Bir elmas, bir kutu aldım. 1 milyon da buradan kazandım. Bak nasıl kazandım. Hemen geçsin, buralar çok uzun sürüyor. Bak kaçıncı kazanmam? 34. Bak 1 milyonum oldu. Garaja gelelim. Gördüğünüz gibi yani kutular açılımı çıktı. Tekerlek güzel. Bu çıktı. Tamam. Şimdi ayarlarını ben şey yapacağım. Bak geri basayım. Arkadaşlar ve bugünlük videomuz bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Yani bilmediğiniz şey varsa buradan da arkadaşlar mesela unuttuğunuz bir şey yapamadınız ya, ben size burada gösterdim. Ve kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.